Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım sizlere. Yazmam Reyyan İpek, koyu leylak. İpimin markası Altın Başak seksen beş numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Modelimi biraz hazırladım. Ön hazırlığını yaptım. Şimdi beraber devam edelim. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model hanımlar. İki, iki tane zürafa yapıyorum buraya. Zürafamın birisi arada kalıyor. Baştaki zürafama ipimi başa alıyorum tekrar. Aynı zürafanın içerisine üç tane pırpır yapıyorum. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Baştaki pırpırıma bir düğüm atarak tepeye batıyorum. Pırpırlarıma batarak buraya zürafa oluşturuyorum. İki tane zürafa oldu. Zürafanın içerisine bir tane sıfırdan düğüm atıyorum. Pırpır yapıyorum hanımlar. Dördüncü pırpırımı yapıyorum. Dört tane pırpır yaptım. Yandaki zürafaya sıfırdan bir düğüm atıyorum.
Buradaki zürafamın içerisine de dört tane pırpır yapıyorum hanımlar. Elimle düzeltiyorum. Bugün çekim yaptığım yer hanımlar farklı bir yer. Farklı masada yapıyorum. Işıktan fa- farklı duruyor yazmamın rengi, sanki aynı rengini göstermiyor. İki zürafa atlayıp üçüncü zürafamı iniş yapıyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafamı ipimi geriye alıyorum. Aynı zürafanın içerisine üç tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine batarak bir düğüm atıyorum. Pırpırlara batarak buraya zürafa yapıyorum. Zürafanın içine batarak buraya sıfırdan bir düğüm atıyorum.
Dördüncü pırpırımı da yapıyorum buraya. Ben ip eklemesi yapayım hanımlar. Buradaki zürafama da dört tane pırpır yapıyorum. Teknik aynı. Bitireyim, son haliyle görüşelim. Ben modelimi tamamladım hanımlar. Son hali böyle olacak. Bir de ütülediği zaman kalıp gibi durur model. Ben çok beğendim. Beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Çok keyif vericiydi hanımlar. Keyif alarak yaptım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.